Evet arkadaşlar, hemen denemenin 11. sorusundan devam ediyoruz. Burak elindeki 216 santim tel ile bir adet dikdörtgen, kalan tel ile de kare veya kareler oluşturacaktır. Dikdörtgen için kısa kenar uzunluğu uzun kenar uzunluğunun karekök değeri kadar olmalıdır. Kare veya kareler için alanları santimetre kare cinsinden en küçük değerinden başlayarak sırasıyla birbirinden farklı tam kare sayılar olmalıdır diyor. Verilen bilgilere göre en az kaç santim tel artar diyor arkadaşlar. Telin en az artması için benim bulduğum dikdörtgenin ve karelerin en büyük olması gerekiyor. O yüzden en büyük dikdörtgeni bulmakla işe başlıyorum ben. Hemen bir tane dikdörtgen çizeyim. Buraya 100 diyorum. Karekök değeri kadar olacakmış kısa kenarı. Burası 10 diyorum. Arkadaşlar bunun çevresiyle oluşturacağım ya ben. Çünkü upuzun bir telim var. O teli kıvırarak oluşturacağım bunları. O yüzden mantığım her zaman çevreyle ilgili olacak. Bakıyorum burası 100, burası 10. 100 artı 10, 110 yapar. 2 ile çarptığım zaman 220 yapar. 216 santimi geçtiği için o yüzden ben demek ki diyorum ki onu alamam. Ne almalıyım? Peki ondan küçük olan kim var? 9 var. Burası 9 olursa burası ne gelecek? 81 gelecek. İkinciyi deniyorum. Şunu silelim. Kafamızı karıştırmasın ama yine de dursun. Şöyle yapalım. Ne olacak? 81 artı 9 ne gelecek? 90 gelecek. Onu da 2 ile çarparsam 180 gelecek. Şimdi 180'lik bir tane oluşturdum ben. 216'dan 180 santimi çıkardığım zaman geriye 36 santim kaldı. Diğer geri kalan 36 ile de diyor ki alanları santimetre kare cinsinden en küçük değerden başlayarak sırasıyla birbirinden farklı tam kare sayılar diyor. En küçük kimden başlıyor arkadaşlar? 1'den. Burası 1 olursa kenarları da 1 olmaz mı? O zaman çevresi ne olur? 4 kere 1'den kare olduğu için 4 olur arkadaşlar. Şu 4'ü buraya aldım. Alanı 4 ise burası ne olacak arkadaşlar? 2 olmuş olacak çevresi. 8 olmuş olacak. Alanı 9 ise bir kenarı 3 olacak. Dolayısıyla çevresi yazamadım. Şöyle yapalım. 12 olmuş olacak. Buraya gelelim. 9, 16 geliyor. O da 4 mü gelecek? Ne yapıyor? 4 kere 4 çevresi yine 16 yapar. Arkadaşlar hepsini topluyorum. 4, 12, 8 daha 12, 12 daha 24, 24, 16 daha 40 yapar. Ama benim elimde 36 santimlik telim kalmıştı. Dolayısıyla son yazdığım kareyi oluşturamam. Çünkü onu oluşturmam için 40 santim tel lazım. Benim elimde 36 var. Dolayısıyla şunu oluşturabiliyorum, şunu oluşturabiliyorum, şunu oluşturabiliyorum. Topladığımda ne gelir? 24 santim gelir. 36'dan 24'ü çıkardığımda elimde kalan miktar 12 santim olmuş olacak. Hemen soruyu geçelim.
Oh, şöyle yapalım. Dikdörtgenler prizması tüm yüzeyleri dikdörtgen olan geometrik cisimdir. Yükseklik, uzunluk ve eşitlik, genişlik olmak üzere 3 farklı boyutu vardır. Dikdörtgenin alanı kısa kenar uzunluğu ile uzun kenar uzunluğunun çarpımına eşittir diyor. Yandaki dikdörtgenler prizmasının her bir ayrıtı 1 santimden büyük bir doğal sayı olup A ile B, B ile C aralarında asaldır. A ve B yüzlerinin alanları toplamı 80 santimetre karedir. A büyüktür, B büyüktür, C'dir diyor. Verilen bu bilgilere göre C yüzünün alanı kaç farklı değer alabilir diye soruyor. Şimdi hemen bakıyorum arkadaşlar. Açalım şöyle kalemimize. A yüzünün alanı ne verir bana? A'yı buluyorum. A şurası arkadaşlar. A'nın bir C kenarı var, bir de B kenarı var. Yani C çarpı B olur. B ne olur arkadaşlar? Hemen B'yi bulalım. B'ye bakıyorum. Şurası neydi? Bakın şurası A. O zaman burası da A. Şu uzunlukla B olduğu için bu da buraya eşit olduğu için burası da B olacak. B de A çarpı B olur. C ne olacaktır? C'ye bakıyorum. A. Peki şurası ne? Bakıyorum. Orası da C'ye eşit. O zaman C de C çarpı A olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen şuraya yazalım. C eşittir C çarpı A. A eşittir C çarpı B. B eşittir A çarpı B. Burayı temizliyorum ki bana pardon yer açılsın. Lütfen yaptığım şeyler gitmiş olmasın. Git. Neyse arkadaşlar tekrardan yazayım. Ne demiştim? A eşittir. A neydi? Tekrar etmiş oluruz hem. Şurada bir C vardı. Şurada da B vardı. C çarpı B. B eşittir. Şurası neydi arkadaşlar? Burası B ise burası da B değil mi? Peki şurası A ise burası da A. Dolayısıyla B eşittir A çarpı B. C eşittir de C yüzeyi burası olduğuna göre şurası C ise burası da C. Yani C çarpı ne olacaktır? A olacaktır. Verilen bilgilere göre C yüzünün alanı kaç farklı değer alabilir diye soruyor. Yani şurayı soruyor değil mi bana? Diyor ki bana A ve B yüzlerinin alanı toplamı 80 santimdir diyor. Hemen A ile B'yi topluyorum arkadaşlar. A artı B eşittir CB artı AB değil mi? Evet. Burada ben ne yapıyorum? Hemen B parantezini alıyorum. B parantezini alırsam şurası gider. Burada ne kalır? C. Burası gitti. Burada ne kalır? A. Burası tamam. Neye eşitmiş arkadaşlar burası? 80'e eşitmiş. C yüzünün alanı kaç farklı değer alabilir diye soruyor bana.
Bu arada da A B'den büyük, B de C'den büyük olması gerekiyor. B'yi ortaya alacağım yani ve her bir ayrıtı 1 santimden büyükmüş. Şimdi arkadaşlar 80'in çarpanlarını ayırmam gerekiyor. Sonuçta bu bir çarpma işlemi. Şuraya bir değer vereceğim. Şuraya bir değer vereceğim. Dikkatlice hemen yapalım. 80 çarpanlarını ayırsam 1 bölerse 80, 2 bölerse 40. Hatta biraz daha üstten başlayalım. Sanırım biraz uzun sürecek. O yüzden C 80'i şuraya yazıyorum. 1 bölerse 80, 2 bölerse 40, 3 bölmez arkadaşlar. 4 bölerse ne olacak? 20 olacak. 5 bölerse 16 olacak. 6 bölmez, 7 bölmez, 8 bölerse 10 olacak arkadaşlar. 9 bölmez, 10 bölerse tekrardan 8 böler. Şimdi bakıyorum. B'ye 1 alabilirim, şuraya 80 alabilirim ama ayrıtları birden farklı oluyor dediği için 1 ve 80'i alamam. Dolayısıyla neyi alacağım arkadaşlar? 2'yi alabilirim. Şuraya 2 alırsam, yalnız B'ye 2 dersem arkadaşlar C'nin ne olması gerekiyor? 1 olması lazım yine. 1 santimden büyük olması için dolayısıyla burayı da alamıyorum. Çünkü C 1 yapıyor. O yüzden bunu da alamadım. Şuraları sildim. İşleme devam ediyorum. Peki B'yi 4 alalım. B'yi 4 alırsam şuraya yazalım 4'ümüzü. A büyüktür, 4 büyüktür, C olacak. C hangi ifadeleri alabilir? Şurası 4 iken burası 20 olması gerekiyordu. C'nin ne olabilir onu buluyorum. 4'ten küçük olan 3 var arkadaşlar. 3 değerini alabilir. Peki burası 3 olursa geri kalanın 20 olması için şuranın ne olması lazım? 17 olması gerekiyor arkadaşlar. Yani 3 artı 17 olabilir. Bakıyorum. A ile B, B ile C arasında asal mı? A ile B 4 ile 17 arasında asal, 3 ile 4 arasında asal. Dolayısıyla bu şık da sağlanmış oldu. Bunu alabilirim. Peki 4'ten küçük kim var? Yine 2 var. 20 olması için burası 18 olur. Ama bunlar aralarında asal olmaz arkadaşlar. A ile B'nin de arasında asal olması gerekiyordu. Ama bu ikisi de 2'ye bölündüğü için asal olmaz. 1 alabilir miyim ben? 4, 3, 2, 1 diye gidecek. 1'in olmadığını zaten söylemiştik ilk başta. Dolayısıyla şunu da alamıyorum. 2'yi de alamadım. Hemen diğerini deneyelim. Bu da gitti. Şunu yaptık. 5'e bakalım arkadaşlar. 5 olursa 5'ten küçük. C kaç olur? 4 olur. Peki 5 olursa buranın 16 olması için şuranın kaç olması gerekiyor arkadaşlar? 12 olması gerekiyor. Neydi? C ile B arasında asal olacaktı. Arasında asal mı? Evet. A ile B arasında asal olacaktı. Arasında asal mı? Evet. Dolayısıyla bu da olabilir. Bakıyorum. 5 çarpı şurası 3 olabilir mi? 16 olması için 13 olması gerekiyor topladığım zaman. Bunlar da aralarında asal. Bu da olabilir. 1, 2, 3. Peki 2'yi alalım. 5 çarpı 2 olursa ne olması gerekiyor? 16 olabilmesi için.
A'nın kaç olması gerekiyor arkadaşlar? 14 olması gerekiyor. Yine arasında asal mı? Evet. Bu da arasında asal. Bu da oldu arkadaşlar. Peki 1'e indiremiyorum zaten. Dolayısıyla bunu da bitirmiş oldum. 8'e bakalım. B'ye 8 verdiğim zaman diğerinin kaç olması gerekiyor? 10 olması gerekiyordu değil mi? C artı A'nın. Ben burayı kaç vermem lazım? 8'den büyük burası 7 olması lazım. Buranın 3 olması lazım. A hepsinden büyük olacaktı. Olmaz. Arkadaşlar A'ya 8'den büyük bir değer vermem için burasının 9 olması lazım. Burasının da 1 olması gerekiyor. Dolayısıyla bu da olmaz. Şıkları sağlamaz. Çünkü neydi zaten? 1'i alamıyordum ben. Bunu da yapamam. Dolayısıyla alabileceğim değerler 1, 2, 3, 4 tane olur. Sonuç itibariyle 3 çarpı 17. Bunun alabileceği değerler 3 çarpı 17'dir A çarpı. 4 çarpı 12'dir. 3 çarpı 13'tür. 2 çarpı 14'tür arkadaşlar. Şöyle yapalım. 4 tane değer alabileceğini gösterelim. Hemen diğer soruya geçelim. Her renk boncuk farklı bir asal sayı olup aşağıda 3 farklı görsel 135, 98 ve 220 sayılarının asal çarpanlarının üslü ifadesini temsil etmektedir diyor. Mehmet matematik proje ödevinde yukarıdaki görsele uygun olarak pozitif rakamların çarpımını boncuklarla hazırlayacaktır. Buna göre Mehmet tuhafiyeciden en az kaç liralık boncuk almalıdır diyor. Bakalım. 135'i ayırıyorum çarpanlarına. 3'e böldüm 45, 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. 98'e ayıralım çarpanlarına. 2'ye böldüm 49, 7'ye böldüm 7, 7'ye böldüm 1. 220'ye ayıralım. 2'ye böldüm 110, 2'ye böldüm 55, 5'e böldüm 11, 11'e böldüm 1 arkadaşlar. Bakıyorum burada 2 tane 7 ve 2 diyor. O yüzden hemen bunu ne olabilir? Burası 98 olarak alıyorum. Şu mavi olanlar neymiş? 7'ymiş. Yeşil olan 2 arkadaşlar. Yeşil olan 2 ise buralara 2 2 yerleştirdiğim zaman 2 tane 2 var. 5 ve 11 olacak. 11'den tek olduğu için bakıyorum da mor 2 tane. O yüzden burası 5 olacak. Kırmızı olan 11 olacak. Şuraya hemen 5 dedim. Sarılarda ne oluyor arkadaşlar? Şuraya baktığımda 3 olmuş oluyor. Şimdi bakalım. Pozitif rakamların çarpımını hazırlayacakmış. Pozitif rakamların 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 aldım.
2'nin birinci kuvveti, 3'ün birinci kuvveti, 2'nin ikinci kuvveti, 5 çarpı 6'yı 2'nin birinci kuvveti ve 3'ün birinci kuvveti olarak aldım. 7 çarpı 2'nin üçüncü kuvveti, 3'ün ikinci kuvveti. Şimdi ikileri tabanları aynısı, üstlerini topluyorum arkadaşlar. 1 burada var, 3, 4, 3 de burada var. 2 üzeri 7 çarpı 3'ü kaç olacak? 1, 1, 2 daha 4 yapar. 5 üzeri 1, 7 üzeri 1 yapacak. Ne kadar boncuk alacaktı? 2 neye denk geliyordu arkadaşlar? Yeşile denk geliyordu. Kaç tane alacağım ben bundan? 7 adet. Burası nereye denk geliyor? 3 sarıya denk geliyor. Buradan 4 adet alacağım. 5 neye denk geliyordu? Mora denk geliyor. 1 adet. 7 neye denk geliyor arkadaşlar? Hemen maviye denk geliyor. Bundan da 1 adet almış oluyorum. Hemen hesaplayalım. Kaç yaptı burası? 4 adet olduğuna göre 1 TL yaptı. Burası 1 adet. Yine 1 TL. 7 adet 50 kuruş ne yapar arkadaşlar? 3,5 TL yapar. Burası da 75 kuruş olmuş oluyor. Hepsini topluyorum. Bana neyi verecek? 6,25'i vermiş olacak arkadaşlar. Hemen geçelim. Bir çivinin tahtaya çakılmadan önce ve çakıldıktan sonra görüntüleri aşağıda görselde verilmiştir. Görselde verilenlere göre çivinin çakıldığı tahta parçasının kalınlığını soruyor bana. Hemen bakıyorum. Şu uzunluk 101,44'müş. O yüzden hemen dışarıya çıkarıyorum arkadaşlar bunu ben. 289 bölü 100 olarak alırım. Kök içine çıkarırsam burası ne oldu? 17 bölü 10 yaptı. Burayı da 144 bölü 100 dersem ne gelecektir? 12 bölü 10 gelecektik. Aradaki fark neyi verecek bana? Şurayı vermeyecek mi? Çivinin çakıldığı tahta parçasını verecek. O zaman ne olur? 17 bölü 10'dan 12 bölü 10'u çıkarıyorum. Cevabım 5 bölü 10 olmuş oluyor. Yani doğru seçenek A seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, hemen devam ediyoruz. Ali ve Ayşe ondalık gösterim abaküslerini kullanarak bine tamamla oyunu oynamaktadır. Bu oyuna göre Ali ve Ayşe'nin modelleyecekleri sayıların toplamı 1000 olmalıdır. Ali ilk olarak 278 tam binde 145 sayısını abaküsüne boncuklarla modellemiş fakat abaküsü düşürmüş. Bazı boncuklar abaküsten çıkmıştır diyor. İlk baştakini bir hesaplayalım. 278 tam Şurası virgül. Binde 145 diyor. 145'i yerleştirdim arkadaşlar. Yere düşen abaküsün son hali şekildeki gibidir diyor. Şuradaki gibiymiş. Boncuklarım düşmüş. Ali yere düşen boncukları tam kısma ondalık kısımdan daha az takmıştır diyor. Şuraya daha az takacakmış. Her çubuğa en az bir tane takmıştır diyor. En küçük sayıyı modelleyecek şekilde yerleştirmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım kaç tane boncuğum düşmüş benim. Şimdi buradası neydi? 278'di zaten. Şuradan boncuk düşmemiş. Buradan 7 tane boncuk düşmüş. Şuradan 7 tane boncuk düşmüş. Buradan bir tane düşmüş. Buradan 2 tane düşmüş. Buradan da 2 tane düşmüş. Toplamda benim kaç tane boncuğum düşmüş olmuş? Şurası 10 yaptı. 19 yaptı. 19 adet boncuk düşmüş. Şimdi 19 adet boncuk düştüğüne göre bana en az yerleştir diyor boncukları. Her bir çubuğa en az bir tane taktığına göre hatırlayamamış demek ki. Ne yapacağım? Şuraya bir tane taktım. Buraya bir tane taktım. Buraya bir tane taktım arkadaşlar. Ne yaptı burası? 3 tane boncuk takmış oldum. 19'dan 3 tane adet boncuğu çıkardığım zaman ne kalıyor? 16 boncuk kalıyor. Peki ben şuraya tam kısmına fazla da takacaksa buraya ben 4 tane takayım diyorum. 1, 2, 3, 4. 3 tane burada var. 4, 9 tane olacak şekilde 6 tanesini buraya yerleştiriyorum. Buraya bakalım. Burası da yine 9 olacak şekilde buraya da 7 tane yerleştiriyorum. 6 buraya, 7 buraya yerleştirdim. Toplamda kaç tane boncuk kaldı? 6 oraya, 7 oraya yerleştirirsem 13 olur. Şurası ne gelecektir? O zaman 3 boncuk da buraya kalacaktır diyor. Hemen bakalım. Ayşe'nin modelleyeceği sayının çözümlemesi hangisidir diyor. Arkadaşlar en küçük sayıyı modelleyecek şekilde yerleştirdi dediği için basamak değerleri küçük olanlara ben büyük sayıları verdim. Yani burayı 9 9 yaptım. Yeni sayım ne oldu benim? 3, 1, 2 virgül. Burası ne olacak? 399 olacak. 1000'e tamamlamam gerekiyor. O yüzden hemen bunu 1000'den çıkaralım. Ben ne yapıyorum? 399 yazacaktım. Çıkarıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hemen çıkarma işlemini yapalım. Ne yapıyordum? Tam kısmı tam kısmının altına getiriyorum. Buradan çıkaralım. Burası olmaz. Hemen 10'luk alıyorum. Burası 10, 9 çıktı. 1 oldu. Burası ne olur arkadaşlar? 9'dan 9 çıktı. Yine burada 9 kalır. 9'dan 9 çıktı. 0 olacak burada. 9'dan 3 çıktı. Burası 6 olur. Burada yine 9 kaldı. 7 olur. 9 kaldı. 8 olur. 9 kaldı. Ne olacaktır? 6 olacaktır arkadaşlar. Hemen bakıyorum. 6 çarpı 10 üzeri ne olacak arkadaşlar? 600 olması için 100 ile çarpmam lazım. Dolayısıyla 6 çarpı 10 üzeri 2 olacak. 80 olması için 10 ile çarpmam gerekiyor. Şurası 80. Burası görüyorsunuz 7. 687 virgül 10 üzeri eksi. Zaten şurası 0 olduğu için eksi 1 ile eksi 3'ün arasında eksi 2 olması lazım. Gözükmediği için eksi 2. Dolayısıyla D seçeneği doğru cevap olmuş oluyor. Evet. İçine yazılan sayının karekökünü alıp çıkan sayıyı pozitif tam sayı yapan en küçük a değeriyle çarparak içine yazılan sayının karekökünü alıp çıkan sayıyı negatif tam sayı yapan en büyük b değeriyle çarparak sonucu hesaplar diyor. Ve birbirinden çıkarır diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Şunun negatif değerini hesaplayacağım. Kök 18'in. Dışarıya ne olarak çıkar? 3 kök 2 olarak çıkar. Peki bunu negatif yapan en küçük değer nedir arkadaşlar? 3 kök 2'yi ben 1 bölü eksi 1 bölü 3 kök 2 ile çarparsam sonucum en küçük olur. Şurası gitti. Burası eksi 1 olur. Peki artı 12 olursa 2 kök 3 değil mi bu? Bu da 2 kök 3 bölü 1 bölü 2 kök 3 yapıyorum. Burayı pozitif yapan en küçük değer budur arkadaşlar. Burayı pozitif yapan en büyük değer de budur. Şunlar götürdüm. Sonucum artı 1 çıkacak. Bundan bunu da çıkar diyor bana. Eksi 1 artı pardon eksi 1 eksi şöyle yapalım. Eksi 1 eksi artı 1. Burası ne olacaktır? Eksi 2 olacaktır. Hemen geçelim. En fazla 10 halini sayıların yazılabildiği bir hesap makinesinde işlemin sonucu eğer 10 basamaktan fazla ise sayının bilimsel gösterimi ve E sembolünden faydalanarak yazılabilmektedir. Örneğin hesap makinesinde 5.6 E12 olarak gösterilen bir işlemin sonucu, yani burada E neyi temsil ediyormuş arkadaşlar? 10'u temsil ediyormuş. E'den sonraki kısımda üssü olarak alacakmışım ben. Hesap makinesinde bunları çarpmış.
Hangisi gibi gösterilir diyor. Hemen çarpalım arkadaşlar o zaman. Ne yapıyorum? 125 ile 3'ü çarpıyorum ben direkt. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane 10'um olur. 125 çarpı 3 diyorum. 10 üzeri ne olacak? Kaç saymıştım burayı? 5 burayı saydım. 4 de burayı sayarsam 9 olarak almış oluyorum. Hemen 125 ile 3'ü çarpalım. 15 zaten şurada yazıyor. Ne gelecek bana? 375 geliyor çarpı 10 üzeri 9 geliyor. Bilimsel gösterimle göstermem gerekiyor. Yani 3,75 olması lazım. Burası olursa arkadaşlar virgül ilk önce şuradaydı. İki basamak bu tarafa doğru kaydırırsam burası ne olacaktır? Burası küçüldüğü için burası otomatik olarak büyüyecek. 3,75 çarpı 10 üzeri 11 olmuş olacak arkadaşlar. Doğru seçenek C seçeneği olmuş oluyor diyorum. Hemen soruyu geçelim. Şöyle. 17, 18. soru. Temizleyelim. Yukarıda verilen sıralamaya göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Hemen şuraya bakalım. Burası 2 olarak alırsam ben 2 çarpı buradaki 3'ü 10x yaptım ya, artı 3 diye buraya ekliyorum. Küçük olması lazımmış. Kimden? 1 bölü şurası ne yapar? 10 üzeri 1, 2, 3, 4 yapar. O zaman ben burayı eksi 4 olarak yazıyorum. Şunun yanında gizli bir var. Evet. Şimdi burası eğer eksi 4 olursa arkadaşlar şurası eksi 4'e eşit olursa burası buradan küçük olmaz. Ne olur? Büyük olur. Çünkü burası 2, burası 1. Dolayısıyla şuranın eksi 4'ten ne olması gerekiyor küçük olması için? Tabii ki de küçük olması gerekiyor. X artı 3'ün eksi 4'ten küçük olursa şunu şu tarafa attım. X küçüktür eksi 7 olur. X de buradan ne gelir? Eksi 8 gelir. Alabileceği en büyük tam sayı değeri diyorum. Hemen geçelim. 19. soru. Siyah, kırmızı, mavi renkteki 3 kurdelenin uzunlukları sırası ile 12 santim, 25 santim ve 20 santim ve 25 santimdir. Siyah kurdelenin %25'i, mavi kurdelenin %80'i ve kırmızı kurdelenin bir miktarı kullanılıyor. Son durumda kalan kurdelelerin en uzunu siyah kurdele, en kısası mavi kurdele olduğuna göre kullanılan kırmızı kurdelenin uzunluğu santim cinsinden hangisi olabilir diye soruyor. Bakalım arkadaşlar. 12 santim hemen verilenleri yazıyorum. Siyah, kırmızı, Mavi var. Siyah değerim kaçtı? 12. Kırmızı 20. Diğeri 25'ti. Siyah kurdelenin %25'i, mavi kurdelenin %80'i, kırmızı kurdelenin bir miktarı kullanılıyormuş. %25'ini kullanırsam bunun %25'i ne demek arkadaşlar? 4'te 1 demek. Ne kadarını kullanmışım? Kullanılan yazıyorum. 4'te 1'i 3 kullanırım. Diğerine bakalım. Kırmızıyı bilmiyorum. Bir miktarı kullanılıyor diyor. Mavi kurdelenin %80'i diyor. %80'ini kullanacağım ben bunun. Şöyle yapalım. Kullanılanı yazdım. Bunu sanki kalanını hesaplasam bir de kalan yazalım. Buradan kalan kaç kalır? 9 kalır. Buradan bilmiyorum. Peki burada %80 kullanıldığına göre ne kadar kalacaktır? %20 kalacaktır. %20 ne demek? 5'te 1 demek arkadaşlar. Yani 25'in 5'te 1 olduğunu için 5'e bölüyorum. 5 buldum. Kalan neymiş? 5 santimmiş. O zaman kullanılan ne olur? 20 olur diye buluyorum. Son durumda kalan kurdelelerin en uzunu siyah kurdele 9. En kısası mavi kurdele olduğuna göre kırmızı kurdelenin uzunluğu santim cinsinden hangisi olabilir diye soruyor. Kullanılan kırmızı kurdelenin uzunluğunu soruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Burasının 9 ve 5 arasında olması gerekiyor. 20'nin o 9'dan küçük olması için ne kadar kullanmam gerekiyor? 11 kullanmam lazım. 11 kullanırsam 9 gelir. 12 kullanırsam 8 gelir arkadaşlar. Peki diğerine bakıyorum. Burada 5 olması için 5 kullanmam için ne yapmam gerekiyor? 15 kullanmam gerekiyor. 15 olmayacağı için ne olarak alıyorum ben onu? 15 olursa tam 5'e eşit olmuş oluyor. 14 kullanayım diyorum. Yani 12 ile 14 arasında mı olması gerekiyor? 12 kullandığım zaman ne kalıyor? 8 kalıyor. 14 kullandığım zaman 6 kalıyor. Bu ikisi bunların arasında olması gerekiyormuş. O yüzden 12 ile 14 kaç yapıyor? 144 ve 196 arasında olması gerekiyor. Hangi seçenekte var arkadaşlar? Değil, değil, değil. Dolayısıyla C seçeneği olmuş oluyor. Hemen diğer soruya geçelim. Aynı yol güzergahında olup aynı yönde hareket eden 3 araç ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. Hemen ne yapıyorum? Bir yol çizelim. Şöyle bir yol çizdim. A aracı en önde olup benzin istasyonu alt kök 3 geçmiş. O zaman şuraya benzin istasyonu diyelim. Ne kadar geçmiş burayı?
Ya da B demeyelim de istasyondan I diyelim. İ olsun orası. Ne kadar geçmiş burayı? 6 kök 3 kilometrelik geçmiş. A da en öndeymiş. B aracı kök 27 kilometre dediğine göre hemen bunu dışarıya çıkarıyorum. 3 kök 3 benzin istasyona ulaşacaktır dediğine göre istasyona daha bunun ulaşmasına ne kadar var? 3 kök 3 var. Buraya da B diyorum. A aracı, C aracı A aracının 48 dediğine göre bunu da dışarıya çıkarıyorum. Ne olur? 4 kök 3 olur. Gerisinde dediğine göre 6 kök 3'ten bunu geriye alırsam şuraya ne kalır arkadaşlar? 2 kök 3 kalır. Burası da C'ymiş arkadaşlar. B ile C araçları arasındaki uzaklığı soruyor. Yani şurayı soruyor bana. Şurayı kaç yapar? 5 kök 3 yapar arkadaşlar. O da hangi seçenekte var? 5'i içeriye alırsam ne yapacaktır? 25 çarpı 3 yapacaktır. O da 75 yapacaktır. Dolayısıyla doğru seçenek D seçeneği olmuş oluyor. Arkadaşlar yine konuşamadım bugün. O yüzden hakkınızı helal edin. Kusuruma bakmayın. Kendinize de iyi bakın. Görüşürüz. Sağlıklı günler dilerim.